Nureddin Mahmud Zengi bin yüz on sekiz yılında Musul'da doğdu. Musul Atabey İmameddin Zengi'nin oğludur. Babası bin yüz kırk altıda Caber Kalesi kuşatması esnasında zehirlenerek vefat edince Halep'e gitti. Kardeşi Seyfettin Gazi de Musul'da bulunuyordu. Atabeyliğin toprakları iki kardeş arasında paylaşıldı. İmameddin Zengi'nin ölümünü fırsat bilen ikinci. Joselin Urfa'yı kuşattı. Urfa daha önce İmameddin Zengi tarafından fethedilmişti. Harekete geçen Nureddin Zengi, Haçlı kuşatmasını kaldırmayı başardı. Haçlılardan Artah ve Kefe civarını aldı. İkinci Haçlı Seferi sırasında Haçlılar Şam'ı kuşatma altına aldı. Nureddin ve kardeşi Seyfettin, Haçlı ordusunun bölgeyi tanımamasından istifade ederek kuşatmayı dağıttılar. Haçlılarla mücadele ederek Haçlı tehlikesini sona erdirdi. bin yüz elli dokuz yılında Halep'e yönelen Bizans İmparatoru birinci Manuel'i anlaşma sağlayarak durdurdu. bin yüz altmış sekizde Şirkuh ve Selahaddin Eyyubi'yi Mısır seferine gönderdi. bin yüz yetmiş üçte ikinci. Kılıç Arslan'ın ordularıyla Kayseri'de karşılaştı. İki tarafın ulemalarının uzlaşma sağlamasıyla ordular geri çekildi. Halifenin gönderdiği meşrurla hükümdarlığı tasdik edildi. bin yüz yetmiş altı tarihinde Şam'da vefat etti. Nureddin Zengi dindar bir kişiliğe sahipti. Yazısının güzel olması ve çok okuması ile bilinirdi.